Tokat'ın Almus ilçesine bağlı Ataköy beldesinde yaşayan beş çocuk annesi altmış dört yaşındaki Arife Gökçe, on yedi Aralık iki bin yirmi iki tarihinde ortadan kayboldu. Fikri Gökçe, altmış dört yaşındaki eşi Arife Gökçe'den dört gündür haber alamadığı gerekçesiyle yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Müge Anlı ve ekibinden yardım istedi. beş çocuğu bulunan, on iki torun sahibi olan yaşlı kadının akıbeti merak konusu oldu. Köyde Sinan Sardoğan isminde takıntılı bir adam tarafından müstehcen mesajlar alan Arife Gökçe'nin başına kötü bir şeyler gelmesinden şüphelenildi. Araştırmacı gazeteci Müge Anlı'dan eşinin bulunması için yardım isteyen endişeli koca Fikri Gökçe'nin şüphelendiği tek bir kişi vardı. Bu kişi köydeki kadınların numaralarını ezbere bildiği öne sürülen Sinan Sardoğan isimli şahıstı. Karısıyla mutlu bir hayat sürdüklerini anlatan yaşlı adam, aynı köyde yaşadıkları Sinan'ın eşini sürekli rahatsız ettiğini aktardı ve Arife Hanım'a müstehcen mesajlar yazdığını anlattı. Canlı yayına telefonla bağlanan Kemal Karaarslan ise "Sinan, kayınvalideme, karıma, çocuklarıma musallat oldu, bu yüzden şehir değiştirdik" ifadelerini kullandı. Kadavra ve iz takip köpekleriyle ev ve çevresiyle ormanlık alanda çalışmalar yapıldı. Arazide yürütülen arama çalışmaları sonlandırılırken, olayla ilgili çok yönlü soruşturma başlatıldı. Tokat İl Jandarma Komutanlığı tarafından çalışmaları sürdürmek üzere otuz kişilik özel ekip kuruldu. Baş şüpheli Sinan Sardoğan, yayınlar devam ederken İstanbul Avcılar'da iki bin on sekiz yılında bir erkek çocuğa cinsel istismarda bulunduktan sonra kaçan kişinin profiline uyumlu olduğu gerekçesiyle tutuklandı ve yaklaşık iki yıldır halen cezaevinde. Arife Gökçe kaybının üzerinden tam iki yıl geçti. Almus Cumhuriyet Başsavcılığı ve Tokat İl Jandarma Komutanlığı vasat ekiplerinin yürüttüğü soruşturmadan halen sonuç çıkmadı. İki yıldır aranan eşinin öldürüldüğünü düşünen Fikri Gökçe, olayın bir an önce aydınlatılmasını istiyor.